Bugün on sezon boyunca Paris Saint Germain'i ben yöneteceğim. Amacım yirmi tane kupa kazanmak ve bunu Mbappe olmadan yapacağız. Çünkü Mbappe Real Madrid'e transfer oldu. Ayrıca Fransa Ligi'nde şampiyon olamadığım her sezon takımdaki en yüksek overall'lı futbolcumu serbest bırakmak zorundayım. Bu da işlerimizi daha çok zorlaştıracak. Videoya geçmeden önce de yanında görmüş olduğunuz gibi bu videoya hype puanı verirseniz sevinirim. Bu sayede videolarım daha fazla kullanıcının çıkıyor. Ayrıca kırk bin abone olmama gerçekten çok az kaldı. Abone olursanız çok sevinirim. Bu videoyu sizlerden tam iki bin like bekliyorum ve şu an ekranda Paris Rebuild isteyenlerin yorumlarını görüyorsunuz. Bir sonraki videoda hangi takıma rebuild yapmamı istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ekranda da görmüş olduğunuz gibi Mbappe'siz Paris Saint Germain kadrosu bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten Mbappe gibi bir yıldız yok takımda ve takım sıradan bir takım gibi gözüküyor. Yani şuradan Marquinhos'u ve Dembele'yi çıkartsak herhangi bir Premier Lig takımıyla aynı seviyede bir takımız. Tabii ki Donnarumma'yı da unutmamamız lazım. İlk transferimiz defansif orta saha olmak zorunda. Onun dışında Kolo Muani'ye de fazla güvendiğim söylenemez. Kendisi çok kritik golleri kaçırabilen bir isim. Biliyorsunuz Paris yönetimi zengin bir yönetim ve iki yüz altmış bir milyon euroluk bir transfer bütçesiyle Rebuild'e başlıyoruz. Ve kariyer modu çarkımız var arkadaşlar. Her sezon bu çarkı çevireceğiz. Bu çarkın içinde on tane görev var ve bütün görevleri yapmak zorundayız. Hayır, çok kötü bir şey geldi. Sakatlık krizi, ilk on birinden rastgele bir futbolcu sakatlandı. Şu an ilk on birimizde bulunan bir isim sakatlanacak ve sezonu kapatacak. Onu da çark belirleyecek ve çarktan gelen isim Skriniar. Görmüş olduğunuz gibi de kendisi on iki ay boyunca sakatlandı ve sezonu kapattı. Bizim bu sezon Marquinhos'un yerine bir stoper transferi daha yapmamız lazım. Bence hücum hattına dokunmayacağız. Kolo Muani ile bir sezon daha vereceğiz ama defansif orta sahaya da ihtiyacımız var. İlk olarak defans transferini tamamlamak istedim. Mali açıdan sıkıntılar yaşayan Barcelona kendilerine gelen teklifleri kabul edecektir diye düşünüyorum. Koundé de Fransız bir oyuncu, Fransız bir stoper ve Koundé'yi takımımızda görmek istiyorum abi. doksan beş milyon euro ile Barcelona'ya bir teklif başlattım. yüz iki milyon euro istiyorlar. Aklımda doksan dokuz milyon euro vardı arkadaşlar. Tam böyle doksan dokuz milyon euroyu kabul edecek bir tip var Barcelona'da ve direkt kabul ettiler. Fransız stoperi yani Jules Koundé'yi takımımıza getirerek ilk transferimizi tamamlamış oluyoruz. Ha bu arada her sezon maksimum iki oyuncu transfer edebileceğiz. Son transfer hakkımızda Douglas Luiz'de dolduruyoruz. Yeni orta sahamız için kırk sekiz milyon euro ödedik. Ve bence iki transfer hakkıyla eksik bölgelerimizi çok güzel kapattık arkadaşlar. Douglas Luiz orta sahaya fena olmadı ama Koundé çok iyi oldu. Koundé transferinden aşırı memnunum. Ayrıca bu rebuild boyunca Paris Saint Germain'le Gegenpress taktiksel vizyonunda oynayacağız. Ve antrenör listemizi de bu şekilde ayarladım. Lafı çok fazla uzatmaya da gerek yok. Paris Saint Germain'de ilk sezonumuza hazırız. Bakalım ilk sezonu neler yapacağız. Sezonumuzun sonuna geldiğimizde çok fazla heyecan yaratmayacağım. Lig birde yani Fransa Ligi'nde açık ara farklı şampiyonuz. Trophée des Champ'ı kazanmışız. Copa Nacional'de yani bir diğer Fransız kupasında da son otuz iki turunda Brest'e elenmişiz. Gelelim Şampiyonlar Ligi'ne. Zor sayılacak bir grup ve gruplardan lider çıkmışız. Son altı turunda Atletico Madrid'i elemişiz. Çeyrek finalde Inter elemişiz. Ama yarı finalde Real Madrid'e elenmişiz.
Mbappe eski kulübünü Şampiyonlar Ligi'nde elemiş. Bize bir ihanet var. Mbappe'den de alınacak bir intikamımız oldu artık. Rebuild boyunca Real Madrid'den intikam almaya çalışacağız. Mbappe Paris'ten ayrılır ayrılmaz Şampiyonlar Ligi'nde finale kalmış arkadaşlar. Bakalım kazanabilecek mi? Ve en golcü oyuncumuz da Gonçalo Ramos olmuş. kırk üç maçta forma şansı bulmuş Gonçalo Ramos. Kolo Muani sadece dokuz maça çıkabilmiş ve üç gol bir asisti var. F C yirmi dört simüle ederken Gonçalo Ramos oynatmayı tercih etmiş. Anlamadık. Barcola on altı gol sekiz asist yapmış. beş overall birden geliştirmiş kendisini. Barcola'dan memnunuz ve Fabian Ruiz'i oynatmış. Yani bu da demek oluyor ki arkadaşlar Zaire Emery fazla forma şansı bulamamış. Peki takımdan gitmek istiyor mu? Hayır, ama bayağı bir mutsuz durumda. Biz hemen ikinci sezonumuza geçelim. Ha bu arada Mbappe Şampiyonlar Ligi kupasına kavuşmuş. İkinci sezonumuza geçtik arkadaşlar ve şunu fark ettim. Bu takım gerçekten çok kalabalık bir takım. Takımda otuz yedi kişi var. Birçoğunun da sözleşmesi bitiyor. O yüzden çoğuyla sözleşme yenilemeyeceğim. Özellikle Renato Sanches gibi kullanmayacağımız isimler var. Ve bu sezonda eksik bölge olarak size şöyle söyleyebilirim. Bence bir santrafor transferi yapabiliriz. Çünkü Kolo Muani forma şansı zaten bulamıyor. Gonçalo Ramos da o kadar iyi bir santrafor sayılmaz. Santrafor ve Zaire Emery yerine de bir orta saha veya bir sol bek transferi yapmak istiyorum. İkinci sezon için çarkımızı çevirelim. Bu arada hafiften bir hastalığım var. O yüzden sesim biraz kötü çıkıyor olabilir. Gelen şey Barcelona veya Real Madrid ilk on birinde bulunan iki futbolcuyu transfer etmek istiyor. Bunu da tabii çark karar verecek. İlk öncelikle Barcelona'ya gidecek oyuncuya bakacağız. Barcelona'ya gidecek oyuncu orta sahamız Ruiz. Çok bir şey kaybettik sayılmaz. Sadece seksen over'lık bir orta saha kaybettik ama bu biraz kötü oldu. Sol bekimiz Hernandez de Real Madrid'e gidiyor. Ekranda da görmüş olduğunuz gibi Fabian Ruiz ve Lucas Hernandez bizden ayrıldı. Birisi Real Madrid'e, diğeri de Barcelona'ya katıldı. Sol bek transferi yapacağım diyecektim. Gerçi sol bekte Nuno Mendes var. Yanlış hatırlamıyorsam Nuno Mendes de bu. Evet, Nuno Mendes yirmi üç yaşında arkadaşlar, seksen üç overall'a sahip. Kendisiyle sözleşme yenileyelim ve kalıcı sol bekimiz olsun. Bence sol bek transferine hiç gerek yok. Boşuna bir transfer yapmış olurduk. Nuno Mendes'ten memnunum. O yüzden ben Santrafor'a ve orta sahaya bir hamle yapacağım. Santrafor'a transfer etmek istediğim isim Victor Gyökeres'ti ama kendisi seksen üç overall'a sahip. Ve bizde seksen dört overall'a sahip Randal Kolo Muani ve Gyökeres gibi seksen üç overall'a sahip Gonçalo Ramos bulunuyor. Ve daha da başka bir santrafor bulamadım. O yüzden santrafor transferini de erteleyeceğiz ama tecrübeli bir orta saha oyuncusu getirmek istiyorum. Orta sahaya getirmek istediğim isim ise Bernardo Silva. Ayrıca Bernardo Silva'nın sözleşmesi de on bir ay içinde bitiyor. Bu da onu piyasa değerinin çok altında bir fiyata transfer edebileceğimiz anlamına geliyor. Bernardo'nun bonservisi için seksen beş milyon euro ödüyoruz. Şöyle hemen Bernardo Silva'yı ilk on bire yerleştireceğim arkadaşlar ama ilk öncelikle Zaire Emery'i yedek kulübesine attım ve şuraya hemen seksen dokuz overall'luk Bernardo Silva'yı yerleştirdim. Bu sezon bir transfer yaptık. Takımımızdan şu anlık memnunum. Eğer santraforlarımız beklediğim performansı bu sezonda sergileyemezse bir dahaki sezon bir santrafor takviyesi yaparız. Ama ikinci sezonumuzda ihtiyacımız yoktu.
İkinci sezonumuzun sonuna geldik ve Lig birde Fransa Ligi'nde yine şampiyonuz. Trophée des Champions'u kazanmışız. Copa Nacional'de yine yokuz arkadaşlar. Copa Nacional'de bu sefer çeyrek finalde Saint-Étienne'e elenmişiz ve bizi eleyen Saint-Étienne kupayı kazanmış. Gelelim Şampiyonlar Ligi'ne, artık şu camiaya bir Şampiyonlar Ligi kupası kazandırmamız lazım. Gruplardan lider çıkmışız. Son altı turunda Napoli'yi elemişiz. Çeyrek finalde Newcastle'ı elemişiz. Ama yarı finallerde Arsenal'ı elenmişiz. Ve yine finalde değiliz. Yine finalde değiliz. Bir İngiltere finali varmış ve kazanan City olmuş. Bu sezonun en golcü oyuncusu Barcola, otuz üç golü var. Barcola'nın ardından herhangi bir hücum oyuncusu gelmiyor. Bernardo Silva'nın on altı gol on iki asisti. Douglas Luiz yani defans orta sahamızın on dört gol yedi asisti bulunurken bizim santraforumuz Gonçalo Ramos'un sadece on üç golü var. Kolo Muani'de sadece üç gol bir asist yapabilmiş. Bir dahaki sezon bu santraforların ikisini de değiştirebiliriz. Üçüncü sezonumuza geçtik. iki yüz yirmi altı milyon euroluk bir bütçemiz var ve yeniden tabii ki çarkımızı çevirmemiz lazım. Bu sezonki görevimizi almamız lazım arkadaşlar. Çok sıkıntı. Şampiyonlar Ligi'ni kazanamazsan en iyi futbolcun takımdan ayrılır. Bu sezon kesinlikle o Şampiyonlar Ligi kupasını kazanmamız lazım arkadaşlar. Yoksa en iyi oyuncumuz kim abi? Gerçekten bunu merak ediyorum. En iyi oyuncumuz Donnarumma. Donnarumma takımdan ayrılır. O yüzden bizim nokta atışı ve güzel transferler yapmamız lazım. Orta sahamızdan memnunum. üç orta sahamda çok üretken. Defans hattım da fena sayılmaz ama dediğim gibi santrafor yani hücum hattında bir arıza var arkadaşlar. Kendileri gol atamıyor. Hem Gonçalo Ramos'u hem de Kolo Muani'yi değiştirmek istiyorum. Çok güzel bir hücum hattı kuracağım arkadaşlar ama ilk öncelikle Julian Alvarez'i transfer etmemiz lazım. Tabii ki bir takas transferi yapacağız. Gonçalo Ramos'u versek ve Julian Alvarez alsak bence başarılı bir takas olur. Zaten Gonçalo Ramos'un piyasa değeri Julian Alvarez'e kıyasla daha yüksek. Bu teklifi anında kabul edeceklerdir ve kabul ediyorlar. İlk santraforumuz Julian Alvarez. Kendisi bir kupa canavarı. O yüzden Şampiyonlar Ligi kazanmamıza yardımcı olacaktır. Alvarez'in yedeği olarak da Jonathan David'i transfer ettim. Onu alabilmek için de Bayern Münih'e Kolo Muani'yi gönderdik. Transferler tamam ve eğer Donnarumma'yı kaybetmek istemiyorsak Şampiyonlar Ligi kupasını kazanmamız lazım. Sezonumuzun sonuna geldik. Lig birde Fransa Ligi'nde yine şampiyonuz. Buraya iyi bir dominasyon kurduk ve umarım ikinci sıraya düşmeyiz. Trophée des Champion'da kazanmışız. Copa Nacional'de kazanmışız. Bu sezona üç kupayla başlangıç yaptık. Ve Şampiyonlar Ligi'nde finaldeyiz arkadaşlar. Rakibimiz Manchester City. Eğer bu finali kaybedersek en iyi oyuncumuzu maalesef satmak zorundayız. Rakip Guardiola, zorlu bir rakibe karşı oynayacağız. Takım bu şekilde, De Bruyne kanat oynuyor bu formasyonda. Enteresan bir formasyon yapmış Guardiola Manchester City'de. Bakalım bu takımla Manchester City'yi yenebilecek miyiz arkadaşlar? Ne olur yenelim. Julian Alvarez'in attığı golle bir sıfır kazanıyoruz. Hem Paris'le ilk Şampiyonlar Ligi kupamızı kazandık hem de hiçbir futbolcumuzu satmak zorunda olmayacağız. Abi gerçekten çok iyi oldu. Finalde golü atan isim Julian Alvarez. Bu da iyi bir transfer yaptığımızın anlamına geliyor arkadaşlar. En golcü oyuncu Barcola, onun dışında Bernardo Silva, Julian Alvarez'in de on yedi gol dört asisti bulunuyor. Yedek santraforumuz Jonathan David de dokuz gol atmış.
Douglas Luiz defansif orta saha olmasına rağmen mükemmel skorlar üretiyor arkadaşlar. Biz hemen yeni sezonumuza geçelim. Yeni sezonumuza geçtik. Takımda hiçbir eksik yok. Bütün oyuncularımız burada bulunuyor arkadaşlar ve nereye transfer yapacağımızı gerçekten bilmiyorum. Bakalım çarktan ne gelecek? Belki transfer yasağı gelir. Belki başka bir şey gelir arkadaşlar. Enteresan bir şey geldi. Ülke çarkını çevir ve çıkan ülkeden transfer yap. Ekranda görmüş olduğunuz çarkta arkadaşlar dünyadaki bütün ülkeler bulunuyor. Şu an bu çarkı çevireceğiz ve hangi ülke çıkarsa arkadaşlar o ülkeden transfer yapacağız. Yani sadece o ülkeden transfer yapabileceğiz. Gelen ülke Yemen. Yemen'den bir futbolcu bulacağız. Var mı bilmiyorum. Evet, Yemen oyunda varmış. Neden olmasın zaten. Yemenli futbolcular kim abi? Oyuncu bulunamadı. Yani bu da bu sezon transfer yapamayacağımızın anlamına geliyor arkadaşlar. İyi ki bu sezonda böyle bir şey denk geldi. Çünkü kalecimizi geçen sezon kaybetsek bu sezon Yemenli bir futbolcu transfer edecektik ve Yemenli futbolcu oyunda yok. Yani kalede Donnarumma yerine Sofanov oynayabilirdi. Bu da bayağı bir kötü olurdu arkadaşlar. Fransa Ligi'ni bile kazanamayabilir. Ama dördüncü sezonumuza bu takımda hazırız. dört müydü bilmiyorum. Biz hemen sezonumuzun sonuna geçelim. Sezonumuzun sonunda Fransa Ligi'nde yine şampiyonuz ama Monaco ikinci sırada bize çok yakın. Monaco'nun sadece bir puan önünde ligi bitirip şampiyon olmuşuz. Trofide şampı da kazanmışız. Ama Copa Nacional'de de Monaco kazanmış. Ayrıca bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde son on altı turunda Juventus'a elenmişiz arkadaşlar ve bizi eleyen Juventus da finale kadar çıkmış. Rakipleri Kylian Mbappe'li Real Madrid. Takımı güçlendiremediğimiz için arkadaşlar maalesef istediğimiz sonuçları elde edemedik ve bir sıkıntımız var. Dembele takımdan ayrılmak istiyordu ve sözleşme yenilemedi. Transfer dönemi açılınca da Atletico Madrid'e transfer olacak arkadaşlar. Maalesef sözleşme yenilemeyi kabul etmedi. Bu sezon en golcü oyuncumuz kimmiş onu merak ediyorum. Julian Alvarez yirmi sekiz gol atmış. Bernardo Silva'nın on dokuz golü. Barcola biraz sönük kalmış. on beş gol dokuz asist yapabilmiş ve kendisini doksan bir overall'a kadar geliştirdik. Yeni sezonumuza geçtiğimizde takımda artık eksik bölgeleri fark edebiliyoruz arkadaşlar. Dembele ayrıldığı için sağ kanat eksiğimiz var ve sağ kanat transferi yapabiliriz. Ve Marquinhos artık yaşlandı. Overall olarak düşmeye başladı. Kounde'nin yanına da iyi bir sol ayaklı stoper getirebiliriz. İlk öncelikle challenge'ımızı alalım arkadaşlar ve gelen challenge budur. Marsilya'ya karşı kaybedersem Marsilya oyuncunu çalar. Paris Saint Germain ve Marsilya arasında bir rekabet var. Ve eğer Marsilya'ya karşı bir maç kaybedersek Marsilya bizden bir oyuncu çalacak. Bunun gerçekleşeceğini çok düşünmüyorum ama yine de takımımızı güçlendirmemiz lazım arkadaşlar. İyi bir sağ kanat ve iyi bir stopere ihtiyacımız var. Bu arada transfer bütçemiz üç yüz yetmiş milyon euro. Ve biliyor musunuz arkadaşlar, ben galiba sağ kanata Rodrigo'yu transfer edeceğim. Rodrigo gerçek hayatta da çünkü Paris Saint Germain'e gidebilir diye haberler vardı. Ve şu an Real Madrid takımında Mbappe, Vinicius Junior, Bellingham gibi yıldız isimler varken Rodrigo bu isimlerin gölgesinde kalıyor. Ve Real Madrid kendisini satmak istemiyor. Mecburen serbest kalma bedeli olan iki yüz yedi milyon euroyu ödemek zorundayız. Hiç tereddüt etmeden bu miktarı ödeyeceğim çünkü Rodrigo gibi yıldız bir ismi takımımıza katacağız. Bu transferin ardından geriye kalan yüz kırk sekiz milyon euroluk bütçemize de bir stoper getireceğiz. Sol ayaklı bir stopere ihtiyaç duyduğumdan Gvardiol'u transfer ediyorum. Bu transfer için de Juventus'a yüz yirmi bir milyon euro ödedik ve kendisini de Marquinhos yerine ilk on bire yerleştirdiğimizde güzel bir takıma sahip olmuş oluruz arkadaşlar.
Rodrigo ve Gvardiol transferiyle beraber ilk on birimiz muazzam oldu. Bakalım bu takım neler yapacak. Bu arada geçen sezon Süper Kupa'ya bakmayı unuttum arkadaşlar. Acaba onu teknik direktör kariyerinden bir yerden görebilir miyim? Kıta turnuvalarında kazanılan toplam kupa bir diyor. Yani o kupada büyük ihtimalle Şampiyonlar Ligi kupası, yani Süper Kupayı kazanamamışız. Marsilya maçlarında durdurmayı unuttum ama takvimden bakacağız arkadaşlar. Ligi birinci sırada bitirmişiz. Marsilya ikinci olmuş. Bakalım Marsilya'ya karşı mağlubiyet almış mıyız? İlk maçımızı deplasmanda sanırım kazanmışız. Ben göremeyenler için oraya zoom atacağım. Ama ikinci maçı kaybetmişiz. Yani bu da demek oluyor ki Marsilya'ya bir futbolcumuzu bedava göndereceğiz. Ama onun öncesinde kupalarımıza bakmak istiyorum arkadaşlar. Zaten Lig biri kazanmıştık. Trofi de Champs'a bakıyorum, onu da kazanmışız. Copa Nacional'e bakıyorum, Copa Nacional'de yokuz. Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Burada da yokuz çünkü yarı finallerde değil çeyrek finallerde Newcastle'a penaltılarda elenmişiz. İlk on birde ve yedek kulübemizde bulunan yüksek overall oyuncuları şu an bu çarka koydum arkadaşlar ve göndereceğimiz isim Donnarumma. Çark Donnarumma'yı seçti. Görmüş olduğunuz gibi de Donnarumma Olimpik Marsilya formasını giydi. Ve umarım Marsilya bizi Fransa Ligi şampiyonluğundan etmez arkadaşlar. Eğer Fransa Ligi'nde şampiyon olamazsak bir futbolcumuzu serbest bırakacağız. Bu sezon oyuncumuzun performansları bu şekilde. Rodrigo sadece on bir gol atmış. Teşekkür ediyoruz kendisine bu kadar kötü bir performans verdiği için. Biz hemen yeni sezona geçelim. Yeni sezonumuza geçtik ve arkadaşlar kalemizde altmış yedi overall'lık bir kaleci var. Bizim kesinlikle bir kaleci transferine ihtiyacımız bulunuyor. Ve umarım çarkımız bize bir şaka yapmaz abi. Transfer yasağı gibi bir şaka yapmaz. Ve güzel bir challenge geldi. Yönetim takımda dünya çapında bir yıldız isim görmek istiyor. Tabii ki takımımızda Julian Alvarez, Rodrigo, Barcola gibi isimler var ama yönetim daha da üstünü istiyor arkadaşlar. Yönetim bizden Neymar, Mbappe, Messi bu tarz isimleri transfer etmemizi istiyor. Ve biz de isteneni yaparız arkadaşlar. Tabii ki ilk önce kaleci transferimizi tamamlayalım. Bu sezon iki yüz elli beş milyon euroluk bir transfer bütçemiz var. İlk öncelikle Donnarumma'nın yerini dolduralım. Donnarumma zaten Marsilya'da, biz onun yerine Diego Costa'yı transfer edelim. elli yedi milyon euro ödeyerek bu transferi tamamladık. Ve gelelim o yıldız isim transferine diyecektim. Mükemmel bir haber gördüm. Transfer etmek istediğim isim Haaland ve sözleşmesi on bir ay içinde bitiyor. Haaland gibi bir yıldız ismi takıma transfer etmek için sadece yüz otuz milyon euro ödedik ve bu transferle yönetimimizi sevindirdik. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Julian Alvarez'in de doksan iki overall'ı var. Bu arada Alvarez artık Haaland'dan bıkacak abi. Manchester City'de Haaland vardı, ilk on bire giremiyordu. Şimdi onu Paris'e transfer ettikten sonra Haaland'ı da getirdik ve yine yedek kulübesine düştü. Biz Haaland'la, dünya starımızla mutluyuz abi. İlk on birimiz bu şekilde. Alvarez'e de emeklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Ve kendisini iki yüz altı milyon euro karşılığında Chelsea'ye satıyoruz. Haaland'ı yüz otuz milyona getirmiştik. Alvarez'i iki yüz milyondan fazlaya sattık ve karlı bir transfer yapmış olduk. Haaland'la hem kar ettik hem de dünya yıldızını takıma getirdik. Bakalım Haaland'la neler yapacağız.
Sezonumuzun sonuna geldiğimizde Lig birde yine şampiyonuz ama Marsilya bu sefer bize yaklaşmış arkadaşlar. Donnarumma'yı onlara göndermemiz işe yaramış. Gerçi biz göndermedik, kendileri çaldılar ama olsun. Trophée des Champions'ı da kazanmışız. Copa Nacional'i de kazanmışız. üç kupayla başlangıcımızı yaptık. Ve Şampiyonlar Ligi'nde finaldeyiz. Haaland'la birlikte Şampiyonlar Ligi'nde finale kadar yükselmişiz. United'ı elemişiz, Newcastle'ı elemişiz, Arsenal'ı elemişiz ve finale kadar gelmişiz. İyi ki yönetim bizden bir dünya starını transfer etmemizi istemiş. Gerçi çok da böyle emin konuşmamak lazım çünkü Juventus'un forvet hattına bakın abi. Gyökeres ve Endri'yi almışlar. Gyökeres zaten Rebuild'in başından beri kendi takımda görmek istiyorum ama bir türlü denk olmadık. Takım yönetimine geldiğimde de Bernardo Silva sakat. Ve takımımız hazır. Haaland, sana güveniyorum. Buraya kadar seni övdüm. Umarım beni e, şaşırtmazsın abi. Lütfen. Abi lütfen diyorum size. Kaybettiğimiz yere bakın. Bu camia büyülü olabilir abi. Bu camiayla Şampiyonlar Ligi kazanmak çok zor. Ben bir tane kazandım, o bile fazla. Bu arada sezonun en golcü oyuncusu da Haaland olmuş. Diğer yan parçalarımızda iş yok. Rodrigo mesela çok yetersiz bence ama birkaç sezon daha idare edeceğiz kendisiyle, mecburuz. Bu arada Marquinhos'un sözleşmesi bitiyor. Kendisine şöyle biraz fazla fazla para verip sözleşme diyeceğim ama çok para istiyor. O yüzden sözleşmeyi kabul etmiyoruz ve hemen yeni sezonumuza geçiyoruz. Yeni sezonumuzda üç yüz doksan bir milyon euroluk transfer bütçemiz var arkadaşlar. Ve bu sezon orta sahaya bir takviye yapmak istiyorum. Bernardo Silva artık çok yaşlandı. Ben yani orta sahada bir eksiğimiz var ama diğer bölgelerde herhangi bir eksiğimiz yok. Neredeyse bütün futbolcularımız doksan over'ın üzerinde. Zaten tek transfer yapacağım. Ne olur beni kısıtlama. Ne olur beni kısıtlama. Bu ne? Bu sezon yalnızca çarkın belirleyici bir ligden transfer yapabilirsin. Peki en büyük beş ligi buraya yazdım bakalım. Hangi lig gelecek ve biz hangi ligden transfer yapacağız? La Liga'dan transfer yapacağız arkadaşlar. Orta saha için La Liga'dan, Sevilla'dan mükemmel bir futbolcu buldum. Takıma getireceğimiz isim Fabio Miretti. İtalyan orta saha futbolcusunu doksan milyon euro ödeyerek takımımıza katıyoruz. Bence iyi de bir transfer yaptık arkadaşlar. Hatta biz bu transferi yapana kadar Bernardo Silva bir overall daha düşmüş ve seksen altı olmuş. Ama Miretti yirmi altı yaşında seksen sekiz overall'a sahip bir futbolcu. Onu doksan overall yapabiliriz ve takımımızda hiç sırıtmaz. Bakalım bu sezon neler yapacağız. Sezonumuzu tamamladık. Lazar değmesin, Lig birde yine şampiyonuz ve hiçbir zaman oyuncularımızı serbest bırakmak zorunda kalmadık abi. Trophée des Champ'a bakıyorum, bunu Marsilya'ya kaybetmişiz. Bu biraz kötü oldu. Bu kupayı da kazansak güzel olurdu. Copa Nacional'e bakıyorum, bunu da kaybetmişiz. Bu sezon sadece bir kupamız var. Şampiyonlar Ligi'nde de çeyrek finalde Manchester City'ye elenmişiz. Bu sezonu sadece bir kupayla kapatıyoruz. Gerçekten inanılmaz kötü ve bunun sebebi nedir arkadaşlar? Size onu soracağım. Kimler kaç gol kaç asist yapmış? Kimler nasıl performans sergilemiş? Haaland, Barcola ve Rodrigo üçlüsü gerçekten çok iyi bir sezonu geride bırakmışlar ama diğer oyuncularımızdan beklenen performansı alamamışız. Miretti yavaş yavaş takımı ısınıyor abi. Bir dahaki sezonun doksan overall yapacağım.
Bakalım bir dahaki sezon neler yapacağız. Bakalım yeni sezonumuzda challenge'ımız ne olacak arkadaşlar. Kötü bir challenge geldi. Yönetim tasarrufa gitti. Bu sezon transfer bütçem sadece elli milyon euro. Ve ben bu elli milyon euro ile ne yapacağım abi? Oyuncuların sözleşmelerini yenilesem zaten bu para bitecek. İsterseniz deneyelim. Yenileyebildiklerimde sözleşme yeniledim. İki oyuncu maalesef sözleşme yenilemeyi kabul etmedi. Bakalım kaç milyon euro transfer bütçemiz kaldı? kırk beş kaldı lan. İyi, o kadar da kötü değil. Bizim yedek kulübesine takviye yapmamız lazım. Jonathan David takımdan ayrıldı. O da sözleşme yenilememişti. Bir santrafor yedeğine ihtiyacımız var. Ve bir de sanırım kanat yedeğine ihtiyacımız var arkadaşlar. İki tane transfer yapacağız. Santrafor yedeği olarak Omar Diakite'yi, kanat yedeği olarak da Yunus Akgün'ü transfer ediyorum. Çünkü sadece param Yunus Akgün'e etti. Evet, bu sezon yedek kulübemizi güçlendirmiş olduk arkadaşlar. Takımın gelişimi için bu da çok önemli tabii ki. Ve bakalım fark yaratacak mı? Abi Lig birde Fransa Ligi'nde bizim tahtımızı yıkabilecek bir kulüp yok mu gerçekten? Biz yine şampiyonuz. İyi, Trofide şampı kaybetmişiz. Keşke böyle bir giriş yapmasaydım. Bu kötü oldu. Copa Nacional'e bakalım. Bunda da yokuz. Ve Şampiyonlar Ligi'nde de Braga'ya elenmişiz abi, şaka gibi. Braga'ya elenmek ne ya? Tamam gidelim City'ye, Barcelona'ya, başka bir takıma elenelim ama Braga'ya elenmek bana koydu. Biri falan mı sakatlandı acaba? Takımdaki herkes doksan overall arkadaşlar ama Braga'ya eleniyoruz. Gerçekten FIFA'da böyle bir saçmalık olabiliyor. Haaland'ın otuz üç golü var, Barcola'nın yirmi bir golü var, Rodrigo'nun on beş golü var derken güzel de performanslar elde etmişiz ama maalesef Şampiyonlar Ligi'nde Braga'ya elenmişiz. Yeni sezonumuza da iki yüz elli sekiz milyon euro ile giriş yaptık arkadaşlar. Takımda değiştirmek istediğim bir yer yok ama çark engellemezse eğer kaliteli bir orta saha oyuncusu transfer edebilirim. Son iki sezonumuz kaldı. Şu an neredeyse rebuild bitecek ve gelen challenge biraz zor. Lig bir ekiplerinden gelen iki transfer teklifini kabul edeceğiz. Gelen teklifler ne olursa olsun, hangi futbolcuya olursa olsun kabul etmek zorundayız. Şu anda Barcola için bir transfer teklifi geldi ama Juventus'tan gelmiş arkadaşlar, kabul etmek zorunda değiliz. Biz sadece Fransa Ligi ekiplerinden gelen teklifleri kabul etmek zorundayız. Mendes için de bir transfer teklifi var ama Manchester City'den bu teklifi de reddedeceğiz. Abi teklifler geliyor ama sürekli İngiltere Premier Lig ekiplerinden teklifler geliyor. Bu teklifleri kabul etmeyeceğiz. Hatta Türkiye'den bile teklif geliyor abi. Beraldo'yu Trabzonspor istiyor. Bunu da teklifi reddedeceğiz tabii ki. Ve artık transferin son gününe geldik arkadaşlar. Lig bir ekiplerinden hiçbir kulüp bizim oyuncumuzu istemedi ve biz de satmak zorunda kalmadık. Bu durumdan tabii ki memnunum ama bu süreci takip ederken maalesef transfer yapamıyorum. Yani benim kafamda biri gelir bizden bir oyuncu alır ve biz de o oyuncunun boşluğunu doldururuz diye düşünüyordum ama hiçbir kulüp gelmedi. O yüzden direkt sezonumuzun sonuna geçelim. İyi, Lig birde yine birinciyiz abi. Bu sezon gerçekten beni çok korkuttu. Kupayı kazanamayacağız diye düşünüyordum. Trophy'de şampa bakalım, bunu kazanmışız. Copa Nacional'e bakalım, bunu penaltılarda kaybetmişiz. Gelelim Şampiyonlar Ligi'ne, gruplardan lider çıkmışız. Son altı turunda Juventus'u elemişiz. Çeyrek finalde Inter elemişiz. Ama yarı finalde Real Madrid elenmişiz. Mbappe ve Real Madrid yakamızı bir türlü salmadı arkadaşlar.
Yine Şampiyonlar Ligi'nde yine yarı finalde eleniyoruz. Ve bu sezon oyuncularımızın performansını da ekranda görüyorsunuz. Miretti de bu arada çift taneli skorlar üretmeye başlamış ve doksan overall'a ulaşmış. O da diğer oyunculara yardımcı oluyor ama bu sezon istediğimizi alamadık. Artık onuncu yani son sezonumuzdayız ve geriye tek bir challenge'ımız kaldı arkadaşlar. Bu challenge de bizi üzüyor. Bu sezon transfer yapmam yasak. Bu challenge'ın sona kalması gerçekten üzdü. üç yüz seksen altı milyon euromuza dokunamıyoruz arkadaşlar. Ben bu takıma var ya bir orta saha getirdim, bir de Kounde yerine stoper getirirdim ve takımı Şampiyonlar Ligi seviyesinde yeniden getirebilirdim ama yapacak bir şey yok. Çark bize yasak verdi. Bu yasağa uymak zorundayız ve sezonun sonuna geçmek zorundayız. Son sezonumuzda da Şampiyonlar Ligi'nde finaldeyiz. Rakibimiz yine Real Madrid ve Kylian Mbappe'den intikam alabiliriz arkadaşlar. Direkt bu maçı simüle etmek istiyorum. Puan durumunda Fransa Ligi artık bizim için çok önemli değil. Artık son sezonumuzdayız. Kupa challenge'ını tamamlayabildik mi onu da bilmiyorum. Onu zaten siz görüyorsunuz. Real Madrid takımı bu şekilde. Mbappe tabii ki ilk on birde arkadaşlar. Bizi videonun başında, Rebuild'in başında yenmişti ve elimizden bir Şampiyonlar Ligi kupası çalmıştı Real Madrid. Artık şimdi intikam alma vakti diyorum ve bu maçı hızlı simüle ediyorum arkadaşlar. Ve Haaland'ın attığı golle bir sıfır kazanıyoruz. Mbappe'den intikamımızı alıyoruz. Ve bunu Haaland'la beraber yapmamız da çok ayrı bir hikaye oldu arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde videomuzun sonuna gelmiş olduk. Oyuncuların istatistikleri bu şekilde. Haaland'ın kırk golü, Rodrigo'nun otuz beş golü var arkadaşlar. Barcola da yirmi bir asist yapmış. O da güzel bir performans göstermiş. Ben Fransa Ligi'ne de bir ne olur ne olmaz bakmak istiyorum ama Fransa Ligi'nde şampiyonuz. Trophy de Champions'a bakalım. Bunu da kazanmışız. Copa Nacional'e bakalım. Bunu da kazanmışız. Bu sezon dört kupa kazandık ve kurmuş olduğumuz bu takımla da videomuzun sonuna gelmiş oldum. Videoyu buraya kadar izleyip hala abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırıp abone olursanız çok sevinirim. Bu videoyu sizlerden tam iki bin like bekliyorum ve bir sonraki videoda hangi takıma rebuild yapmamı istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca ekranda çıkan videoya tıklayarak da bir başka rebuild videomu izleyebilirsiniz.